Fortilogger yazılımında arama ve filtreleme işlemleri. Fortilogger yazılımında loglarda yapacağımız arama ve filtreleme işlemleri için loglar menüsü altından logları görüntüle seçeneğine geliyoruz. Fortilogger yazılımımızda birden fazla cihaz eğer ekliyse hangi cihazın logunu görmek istiyorsak cihaz alanından ilgili cihazı seçiyoruz. Da, daha sonra göster alanında ise kaç adet logu göreceksek bu log sayısını buradan belirleyebiliyoruz. Yani yirmi beş, elli ve yüz olarak log sayısını belirleyebiliyoruz. Kaç tane logun iç, kaç tane satırın içinden bize bu logları getireceği ve kaç saniyede getireceğini de buradan görebiliriz. Sol tarafta ise tüm tipler dediğimiz bir alan var. Burada şu an hepsi seçili ama siz bunu trafik logları, web logları, uygulama logları ve benzeri loglar olarak buradan seçebilirsiniz. Tarih alanından da bir tarih araması ya da bir tarih aralığı araması yapabilirsiniz. Sütun kısmında ise şu anda mevcutta bizim sekiz tane sütunumuz var. Siz burada tekrar eğer farklı bir sütunda görmek istiyorsanız, loglamalarda bu sütunda gelsin ben bu sütunda göreyim diyorsanız buradan gelip herhangi sizin istediğiniz alanı seçip burada belirleyebilirsiniz. Daha sonra ise ara butonuna basarak buradaki işleminizi tamamlayabilirsiniz. Logların filtrelenmesi kısmına gelecek olursak burada üst kısımdaki boşluktaki alanlara filtreleme yapmak istediğiniz cihazın I P adresini yazıp sadece o cihazla ilgili logları getirebilirsiniz. Ya da Destination I P, Destination I P'ye göre bakacaksanız Destination I P'yi getirerek buradaki aramanızı yapabilirsiniz. Burada arama iki yöntemle yapabilirsiniz. Bu alana bilgiyi girdikten sonra Enter tuşuna basarak ya da alt kısımdaki ara tuşuna basarak bu işlemi yapabilirsiniz. Tarih bazlı loglara bakmak istediğimizde ise tarih alanını seçip mesela on ikisi dediğimizde on ikisi ile ilgili logları buraya getiriyor. Ama siz bir tarih aralığında arama yapacaksanız bunun için tipler alanından bir alan belirlemeniz gerekiyor. Yani bir trafik logunda mı arayacaksınız bu işlemi yapacaksınız ya da bir web logunda mı bu işlemi yapacaksınız belirtmeniz gerekiyor. Web logunda bu işlemi yapacağız ve tarih olarak da tarih aralığında ara seçeneğine geldik.
dördü ile on dördü arasındaki tarihi arayacağız. Kaydet butonuna basıyoruz ve daha sonra araya geldiğimizde bu alanda loglarımız sıralanıyor. Buradaki logların sıralanması ilk belirlediğimiz tarihten başlayarak aşağıdan yukarıya doğru ilerliyor. Yani dördü Mayıs ayının dördü belirlediğimiz için biz Mayıs ayının dördündeki ilk logdan, e, gün şu andaki on dördündeki loglara gibi doğru gidiyor. Ve şu anda bu aramada dört bin dört yüz satırlık bir log olduğunu görüyoruz. Burada aramada bazı operatörleri kullanabiliyoruz. Log, log aramada kullandığımız operatörler var. Bunlar yıldız, ünlem ve virgül. Yıldızı şu şekilde kullanabiliriz. Yıldız facebook nokta com dediğimizde Facebook'la ilgili bütün logları bize getirecek. Yani hostname'inde facebook nokta com geçen logları getirecek. Eğer buraya yıldız nokta com nokta tr dersek com nokta tr uzantılı girmiş olunan siteleri karşımıza getirecek. İsterseniz, e, Destination I P'ye I P yazarak da bu işlemi yapabilirsiniz. Ya da hostname tarafında bir I P'ye gitmişse kullanıcı burada I P'ye gittiği logu göstertebilirsiniz. Ünlem operatörümüz var. Ünlem operatörümüz ne işe yarıyor? Ünlem operatörümüz, e, içinde yazmış olduğumuz alanın geçmeyen logları getiriyor. Yani şöyle yaptığımızda w w w nokta youtube nokta youtube nokta com yazarsak içinde youtube nokta com geçmeyen bütün logları buraya getirecek. Ya da şöyle yapabiliriz. Yıldız ünlem, ünlemden sonra yıldız koyarak r z k nokta com nokta t r dersek içinde r z k nokta com nokta t r geçmeyen logları bizim karşımıza getirmiş olacak. Eğer burada birden fazla filtreleme yapacaksak yine aynı şekilde araya bir virgül atarak yıldız ünlem yök nokta gov nokta t r'yi getirme diyerek yök nokta gov nokta t r'nin buradaki loglamada gözükmemesini sağlayabiliriz. Bu şekilde loglarımızı filtreleyebiliyoruz, inceleyebiliyoruz. Ee, yıldız, ünlem ve virgül operatörleriyle filtrelemelerde bize kolaylık sağlıyor. Son olaraksa bu filtrelediğimiz alanları bir C S V formatında ya da P D F formatında alabiliriz. C S V formatında almak için C S V'ye tıklıyoruz.
Toplam sayfa sayısı burada gözüküyor. Biz hangi sayfaları almak istiyorsak sadece o sayfaları belirleyebiliriz. Eğer hepsini görmek istiyorsanız başlangıç ve bitiş sayfalarını yazmanız yeterli. Mesela biz burada iki sayfa, iki sayfa alalım. Daha sonra ise iki sayfayı seçtik. Yani başlangıcını seçtik, bitişini seçtik. Dışa aktar dediğimizde bize C S V formatında dosyamızı indirmiş oldu. Eğer P D F olarak biz bunu almak istersek bu sefer P D F'e tıklıyoruz. Başlangıç ve bitiş sayfa sayısını belirliyoruz yine. Burada bir ve altı arasını al diyelim. Dışa aktar dediğimizde dosyamızı dışa aktarmış oluyor. Dosyamıza tıkladığımızda ise gördüğünüz gibi bu şekilde bizim almış olduğumuz logu burada görebiliyoruz.